Buyurun, ne istemiştiniz?
Müdür beyle görüşmek istiyorum.
Randevunuz var mıydı?
Hayır.
O zaman bu mümkün değil.
Siz görüşmek istediğimi bildirin.
Bugün çok meşgul.
Siz bildirin.
Lütfen ısrar etmeyin.
Israr ediyorum.
Mustafa Bey'e kim görüşecek diyeyim? Adınız nedir? Bir adınız var değil mi beyefendi?
Var.
Peki nedir?
Hikmet.
Soyadınız?
Karcı. Adım Hikmet Karcı.
Hikmet Bey yani... Kusura bakmayın ama Hikmet Karcı olduğunuzu iddia ediyorsunuz da. Ben bunu nereden bileceğim? Ben yıllardır bu şirkete bağlı olduğumuz holdingin yönetim kurulu temsilcisinden almış olduğum talimatlarla yönetiyorum. Şimdi siz gelip...
Yönetim kurulu temsilcisinin adı ne?
Bunu söyleyemem. İddia ettiğiniz gibi Hikmet Karcıysanız sizin bunu bilmeniz lazım gelmez mi?
Lazım gelmez. O statüdeki insanları tanımam lazım gelmez. Hakaret addetmeyin ama sizi de bu yüzden tanımıyorum. Yönetim kurulu temsilcisi kime bağlı olarak çalışıyor?
Aferin, aferin. İşine sadıksın. Karcı Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilini ara.
Meşgul bir zattır. Öyle ha deyince görüşemem.
Hikmet Karcı'nın talimatıyla aradığınızı söyleyin. O zaman görüşür. Bu imzayı Karcı Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekiline götür. Hikmet Karcı olduğuma inandığın zaman Karcı Holding'in en büyük hissedarı olduğuma da inanman gerekecek. O zaman şimdi sana vereceğim şu talimatı yerine getirmemen için hiçbir neden kalmayacak. Cemile Akarsu. Adresini de yazıyorum. Cemile Akarsu bu adreste oturuyor. Ona fabrikalarımızdan birinde iş vereceksin. Evine en yakın olan fabrikada. Sakın zaman kaybetme. Birkaç gün sonra gelip senden durumla ilgili bilgi alacağım. İşini iyi yapan birine benziyorsun. Devam etmek istiyorsan dediklerimi harfiyen yerine getir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.